Merhaba. İngilizce'deki zamanları öğrenmeye son hızımızla devam ediyoruz. Bu ve bunu izleyen 5 videoda İngilizce'deki tüm zamanları öğrenmiş olacağız. Bugünkü dersimizde ise Past Perfect Tense kullanımına bakacağız. Bu zaman her ne kadar Türkçe'ye mişli geçmiş zaman olarak çevrilse de İngilizce'deki kullanım yeri bununla sınırlı değil. Past Perfect Tense'de kurulan pek çok cümle Türkçe'ye mıştı mişti şeklinde çevriliyor. Öte yandan bu zamanı geçmişte olan iki olayın zaman sıralamasını anlatmakta da kullandığımız için bazen de tıpkı dili geçmiş veya sürekli geçmiş zaman cümleleri gibi çevriliyor. Sizi bu tür detaylara boğmadan öncelikle bu zamanın yapısını anlatayım. 51. derste gördüğümüz yakın geçmiş zaman yapısını anladıysanız işimiz çok kolay olacak çünkü Past Perfect Tense'te değişen tek şey yardımcı fiiller ve zaman zarfları. O zaman isterseniz yakın geçmiş zaman tablosu üzerinden sadece değişen kısımları göstererek anlatayım. Öncelikle yardımcı fiillerimizi değiştirerek işe başlayalım. Past Perfect Tense geçmişin de geçmişini anlattığı için yardımcı fiillerimiz olan have has sözcükleri yerlerini üçüncü halleri olan had kelimesine bırakıyor. Dolayısıyla tekil özne çoğul özne ayrımı da ortadan kalkmış oluyor. Şimdi zaman zarfları üzerinde biraz oynamalar yapalım. Past Perfect Tense geçmişin de geçmişini anlatıyor dedik. Öyleyse az önce, biraz önce, şu ana kadar, son zamanlarda gibi duruma uygun olmayan zaman zarflarını çıkartalım. Ayrıca bu zamandaki olaylar artık geçmişte kaldıkları için bir ayağı şu anda olan zaman zarflarını da çıkartalım. Geriye çok fazla zaman zarfı kalmadı. Ama sorun değil çünkü biz zaten Past Perfect Tense'i genellikle tek başına cümleler kurarken kullanmıyoruz. Bu zamanı sıklıkla iki olayın meydana geliş sırasını anlatırken tercih ettiğimiz için zaman zarflarından ziyade when, until, by the time, after, before, as soon as gibi bağlaçlara ağırlık veriyoruz. Bu bağlaçlardan before sözcüğü daha önce anlamına da geldiği için zaman zarfı olarak da kullanabiliriz. Şimdi tablodaki kelimeleri zaman zarflarını da kullanarak soldan sağa doğru okuyalım ve cümleler kuralım. I had already cleaned the house. Evi çoktan temizlemiştim. You had washed your car. Arabanı yıkamıştın. We had seen him before. Onu daha önce görmüştük. They had been here for 2 days. 2 gün boyunca burada kalmışlardı. He had had the car since Monday. Pazartesiden beri araba onda kalmıştı. She had read two books. İki kitap okumuştu. It had always rained a lot in London. Londra'ya hep çok yağmur yağmıştı. Maggie had never been ill. Maggie hiç hasta olmamıştı. Son cümle yapı olarak olumlu görünse de never kelimesinden ötürü anlamının olumsuza kaydığına dikkat edin. Bazı cümlelerde ise had kelimesini kısaltarak apostrof d şeklinde yazdım.
He had had the car since Monday cümlesinde ise birinci had'in yardımcı fiil, ikinci had'in ise esas fiil olduğunun altını çizmek istiyorum. Past Perfect Tense ile olumsuz cümle yapmak yine çok kolay. Yapmamız gereken tek şey yardımcı fiilin sonuna not eklemek. Yalnız olumlu bir mesaj veren already ve always sözcüklerimiz olumsuz cümleye yakışmadığı için onları çıkartalım. Matematikle ilgili olarak hatırladığım ender bilgilerden biri de iki olumsuzun bir olumlu ettiği. Bunun için never kelimesini de olumsuz cümleden söküp alalım. Soru cümlesinde de yardımcı fiil yine cümlenin başına geliyor. Olumsuz soruya da hadn't'la başlıyoruz. WH soru kelimeleriyle soru sorarken de her zaman olduğu gibi bunları soru cümlesi yapısının en başına yerleştiriyoruz. Evet, buraya kadar Past Perfect Tense'in kullanım şeklini gördük. Şimdi ise nerelerde kullanıldığına bakalım. Bu zamanı mıştı, mişti şeklinde biten bağımsız cümleler kurarken kullanabiliyoruz. Tablolarda kurduğumuz cümleler bunlara birer örnekti. Yani Past Perfect Tense'in bu kullanım şekli tıpkı Türkçedeki gibi. Bir anımızı anlatırken ya da mıştı mişti şeklinde cümle kurarken bu zamanı tercih edebiliriz. Buna birkaç örnek daha vereyim. Uzun süre arkadaş kalmıştık. We had been friends for a long time. Öğlen yemeğini nerede yemişlerdi? Where had they eaten lunch? Windows 7 2009'da piyasaya sürülmüştü. Windows 7 had been released in 2009.
Hocam, son cümlede net bir zaman verdiğimiz için simple past kullanmayacak mıydık?
Hayır, öyle bir şart yok. Bunu present perfect tense ile karıştırmayın. Yani biz cümleye mıştı mişti anlamını vermek istiyorsak net bir tarih belirtsek dahi past perfect tense kullanabiliyoruz. Geçmişte olmuş iki olayın zaman sıralamasını yaparken de bu zamanı sıkça kullanıyoruz. Örneğin birinci olayımız babamın evden çıkması, sonrasında gerçekleşen olayımız ise benim eve gelmem olsun. My father left home, I came home. Şimdi ben eve geldiğimde babam evden çıkmıştı demeye çalışalım. Bağlaç olarak when kullanalım ve şöyle bir cümle kuralım. When I came home, my father left. Gördüğünüz gibi iki tarafta da simple past kullandığımızda bu anlamı vermedi. Ben eve geldiğimde babam evden çıktı gibi bir anlam oluştu. O zaman daha öncesinde gerçekleşen olayı tıpkı Türkçe'de olduğu gibi mişli geçmiş zamanda söylersek bu anlam karmaşasından kurtulabiliriz. When I came home, my father had left.
Şimdi Türkçe açısından bakalım. Bu örneğimizde bağlaç olarak dığında değil de önce veya sonra ifadelerinden birini kullansaydık, iki olay arasındaki zaman ilişkisi zaten net bir şekilde anlaşılırdı ve bu yüzden mişli geçmiş zaman kullanmamıza da çok gerek kalmazdı. Yani şöyle diyebilirdik. Ben eve gelmeden önce babam evden çıktı. Önce bağlacını kullandığımız için çıkmıştı demek zorunda değiliz artık. İşte aynı bu durum İngilizce'de de söz konusu. After veya before bağlaçlarından birini kullanıyorsak cümlenin iki tarafını da simple past tense'te kurabiliriz. My father left home before I came. Yalnız tabi bu zamanın mıştı mişti anlamını vermediği durumlar da var. Örneğin as soon as bağlacıyla şu iki cümleyi birleştirelim. He won the lottery, he bought a house. As soon as he had won the lottery, he bought a house. Lotoyu kazanır kazanmaz bir ev satın aldı. Daha önce gerçekleşen olay lotoyu kazanması olduğundan bu kısmı past perfect tense'le söyledik. Ev alması ise daha sonra gerçekleştiği için şu ana daha yakın olan simple past tense'i kullandık. Sonuçta ortaya çıkan cümleyi ise lotoyu kazanır kazanmaz bir ev satın aldı şeklinde Türkçeleştirdik. Miştili bir ifade kullanmadık. Şimdi bir sıkça sorulan sorular köşesi yapalım. Aklınıza takılabileceğini düşündüğüm soruları sizin için sorayım ve cevaplayayım. Soru 1.
Hocam iki şey geçmişte olduysa, biri de diğerinden önce olduysa önce olan için mutlaka past perfect mi kullanmak zorundayız?
Cevap. Eğer meydana gelen bu iki olay arasında kayda değer bir zaman yoksa iki tarafta da simple past kullanabiliriz. Şöyle mesela. Onu görür görmez merhaba dedim. As soon as I saw him, I said hi. İki tarafta da simple past kullandım çünkü görmesiyle merhaba demesinin arasında saniyeler var. Soru 2.
Hocam before ya da after varsa iki tarafta da simple past kullanabiliriz dediniz ya. Hep böyle midir bu?
Cevap: hep böyle değildir. Geçmişteki bir zamanı değil de bir tecrübeyi, deneyimi ön plana çıkartmak istiyorsak mutlaka past perfect kullanmamız gerekiyor. Mesela İtalya'ya taşınmadan önce hiç pizza yememiştim gibi bir cümlede deneyimden bahsedildiği için önce bağlacı geçse bile simple past tense past perfect tense'in yerini tutmuyor ve şöyle diyemiyoruz. I never ate pizza before I moved to Italy. Doğrusu şöyle oluyor. I had never eaten pizza before I moved to Italy. Soru 3.
Hocam illa simple past, past perfect şeklinde mi yapmak zorundayız? Present perfect, past perfect ikilisi falan olmaz mı?
Cevap: olmaz çünkü mişli geçmiş zamanda gerçekleşen bir olayla yakın geçmiş zamanda gerçekleşen bir olay arasında ilişki kuramayız. Nihayetinde yakın geçmiş zaman şu anı da ilgilendiriyor. Diğeri ise olmuş bitmiş bir şey.
Past Perfect Tense kullanımı ile ilgili olarak söyleyebileceklerim bunlar. Şimdi bu zamanın kullanıldığı film alıntılarını izleyelim ve hemen ardından çeviriyle öğrenin yeni baskısından yepyeni cümleler çevirelim. Ha, unutmadan, kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız özelders.com'a bakmayı unutmayın.
The First World War had ended. It had been the best day of my life. And she told me about all the places she had been and what she had seen. It was the first time a woman had ever kissed me. She had left a note, but she had forgotten her coat. He'd given me all of his pay. Hadn't spent a dime of it. The war had finally found us. I'd never seen a hummingbird that far out to sea.
When I had left, she was a girl, and a woman had taken her place.
I had never seen anything so beautiful in my life.
Well, Mike Ambrosino had remembered that he had seen you folks at the hospital from time to time, so.
Had you ever seen Dr. Lecter before the court assigned you to him for therapy?
What do you mean?
But in fact, Noah had gone a little mad.
Russian mobsters had also migrated from the Soviet Union. Of course, my dream girl had gone there before me. This was the chaos that the old guard had always feared. My uncle had turned down a half dozen rival arms dealers. My enemies had finally found a weapon that could hurt me.
And by the time he woke up, the cops had found the truck.
In the middle of the night, Maggot found her own solution.
The machines had found all the energy they would ever need.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Geçen yıla kadar Prag'ı görmemiştim. Artık gitmiş ve görmüş. Bu cümlede ise bunun da öncesinden bahsediyor. I hadn't seen Prague until last year.
Sen bahsetmeden önce onun adını duymamıştım. Yine o bahsetmiş ve onun adını duymuş ve yine bunun da öncesinden bahsediyor. Dolayısıyla bir cümlenin past perfect'te, diğerinin simple past tense'te olması gerekiyor. I had never heard of her name before you mentioned. Ellerim üşümüştü çünkü eldivenlerimi giymemiştim. Eldivenlerini giymemesi daha önce gerçekleşiyor. Elleri ise eldivenlerini giymediği için daha sonradan üşüyor. Dolayısıyla ikinci kısmı, yani ellerinin üşümüş olması kısmını simple past tense'te yapacağız. Diğerini ise past perfect tense'te. My hands were cold because I hadn't worn my gloves. Çiçekler öldü çünkü onları sulamayı unutmuştum. Zaman ilişkisi gayet belli. Önce çiçekleri sulamayı unutuyor. Daha sonra da çiçekler ölüyor. Dolayısıyla çiçeklerin ölmesi şu ana daha yakın olduğu için simple past tense'te, diğer kısmı ise past perfect tense'te yapıyorum. The flowers died because I had forgotten to water them. Pencereden dışarı baktığımda kar yağmış olduğunu gördüm. Öncelikle kar yağıyor, daha sonra pencereden dışarı bakıyor ve karın yağmış olduğunu görüyor. Pencereden dışarı bakmasını simple past tense'te, diğer kısmı ise past perfect tense'te yapıyorum. When I looked out of the window, I saw that it had snowed. Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.